Aleykümselam.
Rank neymiş bunlar?
He, ya yok ya. Rekabetçi rankı mı?
Ya yürü yürü hadi.
Aklım karıştı, aklım başka bir yerde. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Aa düştü sana.
Birisi Low HP. Daha videoya giremedim.
Ya yazışma bunlarla, hadi oyna, boş ver.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yani çok geç girdik ama olsun. Bugün sıfırdan global atıyoruz. Yanımda da arkadaşım var. Ha bu. Love.
Pikleme.
Love love. Benim mi? Aga ben Nova 3 keleştim de. Yoldaş rankı bu işte.
Sıkıntı değil aga, ben karşı takımı sordum.
Ha cevap vermediler ya, sordum. Love HP 66.
Onun merdivenden sesini duymuştum aga, geri döndüm amına koyayım. Drop atayım mı? Ya biz de seçkin muhafız ikiyiz amına koyayım da yükselemiyoruz ya.
Yok ya sağ ol. Ya bize ne oldu?
Kaç ay kazandım yükselmiyor.
Böyle muhabbet edeceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yoksa. Bir canı var. Helal. Aga ben rekabetçi geliyorum. 3 maçın bir tanesinde garantiyle. Sana hiç hile geliyor mu bu aralar?
Efendim?
Sana hiç hile geliyor mu bu aralar? Bana bayağı geliyor.
Ya geliyor aga, gelmez mi?
Arkadaşlar bura...
Bu adam salak ya.
Aynen. Bir bıçağı var.
Bak aga mola alma şansı var, mola almıyor sana. Bıçağı neymiş?
Bayonet ya. Safari Mesh.
Aşağıda. Öldü. Aga bir önceki el bir tane daha yoldaş girdim ısınmak için.
Bir dakika.
Burada burada burada. Aga yoldaş girdim. Silver 1 ya benim yoldaş rankım. Çocuğun bir tanesi geldi.
Evet.
Sprey atmayı falan hiçbir şey bilmiyor. 17 kill aldım, kaybettik. Yoldaşta 17 kill aldım.
Ne yaptın? Ya salak bota komut vermeyi bilmiyor ya.
Burada bir. Aa, diğeri de aşağıda. Diğeri de yukarı çıkıyor. Kanka sen oraya geliyorlar. Burada. Alacağım bir dakika. Al işte. Tamam. E25. Kolay olacak ha bayağı.
Ya sen kaç yani müsait misin akşama kadar? Birlikte atarız seninle yoldaş.
Müsaitim ya. Ya bir saatim var ya. Fazla zamanım yok.
Ne oldu?
Annem biraz sınırlama koydu. Lan ye artık ye. Ya, bu maçtan sonra işte bir rekabetçi hakkım var aga. Annem dedi ki he rekabetçi atalım.
Rekabetçi mi atalım?
Böyle konuşacağız. Bundan sonra rekabetçi gireceğiz.
Bitiyor zaten az kaldı.
Efendim?
Bitiyor bitiyor.
Ha aynen.
Maç bitiyor.
Son iki round. Aşağıdan geliyor. Ya öyle artık pingim yok olmasa. Ya pingim var oğlum ya. Vuramıyorum ki. Biri yukarıda birisi aşağıda.
Boşuna yani verdik ya.
Ya ne olacak? Birazcık uzadı. En azından bana da video çıktı. Gel yukarıdan. Bir sen aşağıdan git. Ben yukarıdan gideyim.
Ya ben yukarıdan gideceğim.
Tamam ben de aşağıdan gideyim. Vururuz ortadakini illaki.
Dışarıya bakıyorum. Göremedim. Ha, arkadaşı geldi. 500 ping, o da güzelmiş.
Sal beni önden, ben rushlayayım, tamam mı? Beni bloklama.
Tamam.
Hile açmış olabilir mi?
Yok be. Bu kadar geç gelmez hile olsa. Neyse en azından sonunda girdi.
Arka arka short.
Oğlum 400 pingim var şu an.
Desene bana, ben adamın üstüne yürüyorum zaten.
Bekle, tamam dur. Gel kur bombayı. Save alalım onu. Sen dön, ben buradan oyalayacağım. Sen en arkadan dönsene şorta. Ben buradan oyalayayım.
Pingim var, pingim.
Burada burada. Yok, oradaymış. Helal. Arkadaşlar son dakikada bir ping sıkıntımız oldu şöyle. 300'e çıktı, orada oyun kasmış olabilir. Neyse görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.